Havvanur ne oldu? Ondan sonra bir şey konuştunuz mu? Ne diyor en son? Babam ben karışmam diyor. Ev sahibi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Değer programında bugün Havvanur ve Murat arasında şok eden ayrılık krizi gerçekleşti ve Havvanur artık Murat'ı bir daha istemediğini söyledi ve Murat ise ben jön olacağım, yurt dışına gideceğim diyordu. Çünkü artık ne Havvanur ne de çocuklar Murat'ın umurunda bile değildi. Çünkü Havvanur sürekli Murat'ı eziyor, Murat'a çok kötü davranıyordu ve Murat yaşadığı, yani hayal ettiği hayatı yaşamıyordu. Arkadaşlar, bir erkek için gerçekten zor bir durum ve Havvanur artık bundan sonra ne yapacak? Babası Esef Bey'in yanına mı gidecek? Orada fırında mı çalışacak bilmiyoruz. Ama şöyle bir şey var ki fırında Murat artık çalışmayacak. Çünkü Murat'ın yeni işi dizi ya da film oyunculuğu ve Murat ilk adımını attı ve dizi çekimlerine gitti arkadaşlar. Ve dizi çekimlerinde Murat'ı görenler hayretler içerisinde bir kez daha izledi. Murat artık jön olmuştu ve çok ünlü, çok çok saygıdeğer bir oyuncu olacaktı. Murat neden böyle yaptı bilmiyoruz ama Havvanur ve Murat arasında kriz devam ediyor ve Havvanur'a Murat'tan bir şok daha geldi ve Murat bir daha asla Havvanur'a nafaka ödemeyeceğini itiraf etti ve nafaka da vermeyeceğim, hiçbir şey vermeyeceğim, anlaşmalı olarak boşanıyoruz dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.